İyi günler. Bizi bugün size mobil ödeme sistemini anlatacağız. İlk önce sitemize girelim. Bu tarafta mobil ödeme yap kısmından giriyoruz. Burada test ödemesi için bir kuruşluk bir test denememiz vardır. Hemen deneyelim. Burada Turkcell, Avea ve Vodafone hatlarımız vardır. Biz Turkcell, Turkcell'i seçelim. Başına sıfır koymadan numaramızı yazalım. Buradan devam ettirdikten sonra burada numaralı telefona mesaj gönderiliyor diyor. Lütfen cep telefonu açık şebeke bağlı olduğundan ve yeterli kredinin bulunduğundan emin olun diyor. Şimdi bekliyoruz mesajın gelmesini. Bekleyelim. Heh, mesajımız gönderildi diyor. Bakalım. Mesaj daha gelmedi tabii. Mesajı bekliyoruz. Heh, şimdi mesajımız geldi. Lütfen seksen kırk dörde gelen mesajı satın alma işlemini onaylamak için evet yazarak cevaplayın diyor. O evet'i büyük yazmamız lazım. Onu unutmayalım. O evet'i büyük yazacağız. Metni yanıtla diyelim. Hemen gönderelim. Evet yazdık. Gönderdik. Şu an gönderiyor. Mesaj gitti. Evet. İletildi. Bakalım şimdi gelen cevaba. Bakalım geliyor mu? Evet. Heh, bakın. Gördüğünüz gibi ödeme işlemi tamamlanmıştır. üç i'ye üç yeri sayfasına yönlendiriyorsunuz demiş. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi. Direkt sayfamıza yönlendirdi. Yönle, e, mobil ödeme yaptıktan sonra şu M S N'lerden ya da bu M S N'lerimizden S B'nizi alabilirsiniz. Beğenileriniz için teşekkürler. İyi günler.